Evet, eşitsizliklere devam ediyoruz. Muhtemelen son gün bugün. Ee, önce ne yaptığımızı bir şey yapalım. Bir özetini çıkaralım. Jensen eşitsizliği. F bir aralıktan reellere giden dış bükey bir fonksiyon. Bu bir aralık. Ve e, sayıların ağırlık ortalamasını alıyoruz. E, x bir, x n, i'da T bir, T n sıfırdan büyük diyelim. Sıfırdan büyük eşit ama sıfırsa bir anlamı yok. Ee, öyle ki toplamı bir. Bu durumda ise F toplam T I X I küçük eşittir toplam T I F X I. Bu diğer tüm eşitsizliklerin anası diyebiliriz. Yani hepsi birbirinden bağımsız kanıtlanabilir ama bundan her, her şeyde bunun sonucu çıkıyor. Olur. Sonra e, aritmetik, geometrik aritmetik, geometrik ortalama eşitsizliği. En genel halini yazalım. En genel haliyle. x bir, x n yine reel sayılar sıfırdan büyük eşit bir sıfır alabilirim. Ee, alfa bir, alfa n, T bir, T n diyelim arada. T bir, T n sıfırdan büyük eşit. Öyle ki toplamı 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 bir olsun. İse X bir üstü T bir, X N üstü T N küçük eşittir. Ne yapıyoruz burada? Bir anlamda bunları normal aritmetik geometrik ortalama eşitsizliğinde bu da x bir üstü bir bölü n, x n üstü bir bölü n olur. Ya da bir bölü n dışarı çıkarsın. N'inci kökü çarpımı n'inci kökü. Bu da bir anlamda bir geometrik ortalamasını alıyorsun ama ağırlıklı. Bunun ağırlığı T bir, bunun ağırlığı T N. Bu T'ler tabii ki sıfır ile bir arasında olmak zorunda. Toplam bir ise ve pozitifse sıfır ile bir arasında. Burada da aritmetik ortalamasını alıyorsun. Evet. Bu var. Bunu yaptık. Dediğim gibi e, normal aritmetik geometrik ortalama eşitsizliği T'lerin hepsi birbirine ise, hepsi birbirine eşitse. Bernoulli'yi birazdan yapacağız. Young eşitsizliği. A ve B. Aslında bunun çeşidi geçerli ama onu kanıtlamadık maalesef. Ee, öyle yazayım. A bir A N sıfırdan büyük eşit. Ee, P bir P N bunlar illaki birden büyük eşit olmak zorunda. Öyle ki bir bölü P i'lerin toplamı bir ise A bir A N'nin çarpımı küçük eşittir A üstü P bir bölü P bir artı A üstü A bir üstü P bir A N üstü P N bölü P N. Bunu ne eşitlik için kanıtlamıştık ama bu kanıt oradan çıkıyor kolaylıkla. Evet. Hölder eşitsizliği kaç oldu? dört. X bir X N pozitif reel sayılar. Y bir Y N de öyle.
Ve P ve Q bu da birden büyük dedim ama toplam bir olduğu için yani sıfırdan büyük deseydim de birden büyük olacaktı. P ve Q sıfırdan büyük öyle ki bir bölü P artı bir bölü Q eşittir bir. Bu durumda ise X, I, Y i'lerin çarpım toplamı i birden n'ye kadar küçük eşittir X i üstü P üstü bir bölü P çarpı Y i üstü P üstü bir bölü P. P iki iken P iki ise bu bildiğimiz e, yani geometriyle ilgili. O zaman bu çünkü bir vektör normu olacak P iki iken bu da öyle. Bu da skaler çarpımı olacak. O zaman ona Cauchy-Schwarz denir. beş Cauchy-Schwarz bu bunun beş Cauchy-Schwarz. Schwarz yanlış yazdım.
Hocam bir tanesi Q olmayacak.
Ha?
Bir tanesi Q olacak. Bir bölü Q.
Bir mi?
Yani Y'nin üstündeki Q olacak.
Anlayamıyorum ki.
Y'nin üstündeki Q olacak.
Ha ha ha. Cauchy-Schwarz e, bu Hölder çok özel bir durum. Ama P eşittir Q eşittir iki. Bunun dört tane falan kanıtını vermiştim. O yüzden ayrıca yazıyorum. Evet. Altı. Ne yaptık başka? Minkowski eşitsizliği. Ne diyor? X bir X N yine pozitif reel sayılar. Y bir Y N de öyle. Ve P de birden büyük ise bu üçgen eşitsizliği. X artı Y üstü P her şeyin bir bölü P'inci kuvveti küçük eşittir X üstü P bunun bir bölü P'inci kuvveti artı Y üstü P, bunun bir bölü P. Bunu bir vektörün normu olarak görün. Yani iki Z P'teki ise bildiğimiz Öklit normu. Ee, bu da bir mesa-, bu, yani bu da mesafe verir. Bu da mesafe verir. Ee, e, Öklit, Öklit normunda şeyler, çemberler, e, yuvarlar, nedir o? Disk yani şeyler. Mesafesi belli bir sayıdan küçük şeyler böyle budur. Burada P üç ise mesela burada P üç ise o zaman bu da şöyle bir hale gelir. Giderek böyle yani yuvarlağın şöyle biraz kareye benzer bir hale, haline alır. Ve giderek de kareleşir. P sonsuza giderken kareye benzer. Karede galiba şeydi. E, New York metriğinin galiba değil mi? Maksimum maksimum. Ya bu üçgen eşitsizliği. Ee, bunun bir sonucu P sıfır ile bir arasında ve X, Y sıfırdan büyük eşit. O zaman X artı Y üstü P küçük eşittir X üstü P artı Y üstü P. Tabii P bir doğal sayıyken bu çok bariz bir şey çünkü. Çünkü ne? Ha, P sıfır ile bir. P bir doğal sayıyken tam tersi oluyor tabii ki. Değil mi? Bu daha büyük. Evet, sonra yedi Mahler eşitsizliği. Mahler eşitsizliği X bir X N yukarıdaki gibi, Y bir Y N de öyle. O, ve evet, çarpım I diyelim. I eşit birden n'ye kadar X I artı Y I üstü bir bölü n büyük eşittir X I üstü bir bölü n yine i birden n'ye kadar artı Y I üstü bir bölü n.
Onun bir versiyonu. Evet. Bunları yapmıştık. Şimdi bugün e, Minkowski eşitsizliğini kanıtlayacağız. Şey Minkowski diyor, pardon. Bernoulli. Geçen hafta Bernoulli eşitsizliğinin birkaç tane kanıtı vermiştim galiba, değil mi? Onları, ondan farklı bir kanıt sunacağım şimdi. İşte o video, videolarda yakında şey olur. Eğer x eksi birden büyük ise ve alfa sıfır ile bir arasında ise ise ne oluyor burada? bir artı x üstü alfa küçük eşittir bir artı alfa x oluyor. Ve eğer alfa alfa kapalı aralık sıfır birin dışındaysa bir artı x üstü alfa büyük eşittir bir artı alfa x oluyor. Mesela alfa doğal, doğal sayısı alfa, o zaman o açılımdan ha, tam açılımdan çıkmıyor. Ee, x sıfır, sıfırdan büyükse çıkıyor. Ama alfa doğal sayısı eğer, bu çok basit biçimde alfa üzerine tüm varlığında kanıtlanabilir. Ha. Alfa negatifse de doğru. Ee, olur. Evet, kanıt. Birincisini kanıtlayalım. Diğerini kanıtla benzer. Ne yapıyoruz şimdi? Alfa sıfır ile bir arasında aldık. Ee, şimdi şöyle yapıyoruz. bir artı şunu uygulayacağım. Aritmetik geometrik ortalama eşitsizliğini uygulayacağım. bir artı x üstü alfa. Orada ne olması gerekiyor? Kuvvetlerin toplamının bir olması gerekiyor. T'lerin toplamının bir olması gerekiyor. Bunu yapay bir biçimde <laughs> bire tamamlayacağım.
İki tane n eşittir iki orada. N eşittir iki, iki tane sayı var. T bir alfa, T iki de bir, bir eksi alfa. Bu küçük eşittir. Alfa kere bir artı x artı bir eksi alfa kere bir. T'yi x ile toplamı. Bu da nedir? Eşittir. Alfa artı alfa x artı bir eksi alfa. Alfalar gitti. bir artı alfa x kaldı. Alfa birden büyükse onu bir bölü alfaya uyguluyorsun herhalde, değil mi? Kolay çıkması lazım. Ee, e, alfa birden büyükse ise ne çıkıyor buradan, bir önceki satırdan? bir bölü alfa o zaman sıfır ile bir arasında. bir bölü alfa sıfır ile bir arasında. Ee, bir artı x üstü bir bölü alfa küçük eşittir bir artı bir bölü alfa x oluyor. Bu eşittir. Ha. Şimdi alfancı alfacı kuvvetini alalım şimdi. Ne olacak? bir artı x küçük eşittir. Alfa çünkü birden büyük. bir artı bir bölü alfa üstü x üstü alfa. Yapamadım mı? Bunu alfaya çarparsak ne olacak bu? Bunu alfa ile çarp. Alfa artı x nedir bu? Alfa, alfa artı x bölü alfanın alfancı kuvveti. Alfa artı x üstü alfa bölü alfa üstü alfa. Ha, alfa üstü alfa yerine... Ha, pardon. Olmadı. Nasıl yapacağız alfa birden büyükken? bir bölü alfa yapmak lazım herhalde. Bu eşitsizliği bir bölü alfa almak lazım. Ee, ha, x yerine alfa x alalım. X yerine alfa x alalım. Bu doğru. Her x için doğru. Pozitif. X yerine alfa x alalım. bir artı alfa x üstü bir bölü alfa küçük eşittir bir artı x olacak. Şimdi alfanın kuvveti alırsan onu buluyorsun. Evet.
Alfa negatifse eksi alfa uyguluyorsun herhalde, değil mi? Alfa negatifse e, ikiye ayırmak lazım. Alfa eksi birden küçük ya da eksi bir ile sıfır arasında eksi alfaya bakacaksın. Oraya gideceksin. Yani allemesi, karemesi yapacaksın. Evet. Bu videoyu burada keselim. beş dakika sonra ikinci videoya başlayalım. Adını vermediğim bir eşitsizlik kanıtlayacağım. Ee,